Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahil olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. iki bin yirmi iki Ocak ayı genel siyaset anketlerinin sonuçları yayınlandı. yirmi altı ilde gerçekleştirilen ankette geçen sene yıl sonunda işçi ve emekli maaşlarına yapılan zammın ardından ekonomik alım gücünün ne ölçüde değiştiği soruldu. Katılımcıların yüzde yetmiş, yüzde seksen ikisi alım gücünün düştüğünü söylerken yüzde on dördü alım gücünün değişmediğinin kanaatinde. yüzde üçü ise alım gücünün arttığı görüşünde. Katılımcıların yüzde yetmiş üçü hükümetin ekonomik politikalarını başarısız bulurken yüzde on dördü kısmen başarılı buluyor. yüzde on ikisi ise hükümetin ekonomik politikalarını destekliyor. Hükümetin genel politikalarına ilişkin ise yüzde altmış sekizi memnun değilken yüzde yirmisi memnun, yüzde on biri ise kısmen memnun olduğunu söylüyor. Araştırmalarda muhalefeti de ne derece başarılı buluyorsunuz sorusu ise yüzde otuzlarda. Tüm seçmenlere sorulan bugün milletvekili olsa kime oy verirdiniz sorusu ise yüzde altmış muhalefet partilerini seçerken yüzde otuz biri iktidar partilerini destekliyor. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa peki hangisine oy verirsiniz sorusu ne ise yüzde kırk sekizi muhalefet partilerini desteklerken yüzde otuz dokuzu ise iktidar partilerini ikinci sırada yer aldığını söylüyor. Araştırmalara göre yüzde yetmiş ikisi son milletvekilliği seçimlerine göre Cumhur İttifakı'nın oyunun azaldığını düşünürken yüzde ikisi ise arttığını düşünüyor. yüzde yetmiş bir son seçimlere göre muhalefetin oyunun arttığını düşünürken yüzde biri ise azaldığını söylüyor. Erken seçim olması durumunda yüzde yirmi sekiz C H P'yi destekleyen, yüzde yirmi yedi ise AK Parti'yi destekleyen olduğunu söylüyor ve yüzde on bir oy ise İyi Parti'nin üçüncü sırada yer alması, yer aldığını söylüyor. Erdoğan'ın karşısına muhalefetin çatı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterilirse hangi adaya oy verirsiniz sorusu ise karşılıklı olarak yüzde otuz dokuz Kılıçdaroğlu, yüzde otuz Recep Tayyip Erdoğan olduğunu söyledi. Çatı adayı olarak yüzde kırk üçlerde Ekrem İmamoğlu yer alırken Cumhurbaşkanı ise Erdoğan yüzde otuz yedilerde yer aldı. Çatı adayı olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş derken yüzde otuz altısı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy vereceğini söyledi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ise yüzde oy oranı yüzde kırk üçlerde.